Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte muzlu fındıklı harika bir pasta hazırlayacağız. Valla annem söyledi arkadaşlar. Dedi ki Begüm bir pasta yapsana yiyelim diye. Artık günahı ona yani. <laughs> E, çünkü bayağıca bir kilo alıyoruz ister istemez de. Ama valla ben de pastayı çok güzel yaparım arkadaşlar. Yani bayağı böyle hazır gibi olur. Ee, herhangi bir doğum günü vesaire falan bir şey yok. Sadece çok canımız istedi, canımız çekti. Ben de hemen annemi kırmadım ve mutfağa girdim. Sizlerle de bu güzel tarifimi paylaşmak istiyorum. Aslında tarifim de demek istemiyorum. Çünkü bütün malzemeleri ben hazır kullanıyorum. Bu şekilde daha pratiğime geliyor açıkçası ve fiyatları da gerçekten çok uygun. Hatırladığım kadarıyla sizlerle de paylaşacağım zaten. Şöyle arkadaşlar bir paket pasta banımız var. Bunu ben otuz beş T L'ye aldım. Sonrasında pasta kremamız var. İçinden bir paket çıkıyor. Şöyle sizlere de göstereyim. Ee, bakayım bir hemen. Bir buçuk su bardağı sütle hazırlayacağım bunu da. Sadece çırpacağım. Pişirme falan yok arkadaşlar. Sonrasında şöyle krem şantim var. Bunun fiyatı on yedi miydi? on sekiz miydi? Valla bunu tam hatırlayamadım ama içinden iki paket çıkıyor. Yani bayağıca bir indirimli olmuş oluyor. Yani tekrardan bir paketini de kullanabiliyorum. Sonrasında şöyle arkadaşlar bir paket sütüm var. Bu da on altı T L diye aldım ya da on yedi de olabilir. Kusura bakmayın valla hepsini tam hatırlayamıyorum ama gerçekten yani böyle atıyorum özel günleriniz olur. İşte doğum günü olur. Ne bileyim yani bütün özel günlerde ya da işte canınız pasta mı istedi. Gerçekten bu şekilde daha ekonomik olduğunu ben düşünüyorum. Almam yani dışarıdan almam. Eskiden alırdım. Baktım bir farkı yok. Hatta benim yaptığım daha güzel yani. O güzel olanlar da bayağı beş yüz altı yüz T L açıkçası arkadaşlar. Vallahi o kadarı da asla veremem, vermem. Şöyle bir adet muzumuz var. Bunu on T L'ye aldım. Bu çok pahalı. Buna dikkat ediyorum. <laughs> Sonrasında şöyle çiğ fındığımız var arkadaşlar. Tamamen malzemelerde özgürsünüz aslında. Evinizde olan, işte sevdiğiniz, cebinize uygun. Yani ben böyle işte sadece şu malzemeyi kullanabilirsiniz, sadece bu malzemeyi kullanabilirsiniz olan tariflerden hiç hoşlanmıyorum. O anda evinde olmayabilir ya da ekonomisi buna yetmeyebilir. O yüzden tamamen evinizde olan malzemeleri kullanabilirsiniz. Damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. O zaman ben artık bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Sizler de beni izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben kabımı aldım ve geldim. Öncesinde krem şantimi hazırlayacağım. Sonrasında başka bir kapta da pastacı kremamı hazırlayacağım. Krem şantiyi şöyle arkasını sizlere göstereyim arkadaşlar. Bir bardak soğuk sütle hazırlayacağız. Şöyle hatta içinden iki tane çıktı. Bakın şöyle göstereyim.
Bir tanesi burada, diğerini de ben şöyle aldım. Ben bunu seviyorum açıkçası çünkü iki tane olup fiyatı gerçekten uyguna geliyor bence yani. Tekrardan şöyle bir bakayım. Bir bardak sütle ya da soğuk suyla hazırlayabilirmişiz. Biz süt tercih edelim. Hemen bardağımı... Ay kırılma. Bu sıralarda bir sakarım size anlatamam yani. Böyle bir sakarlık olamaz arkadaşlar. Ne var ne yok valla elimden kayıp gidiyor. Şöyle sütümü açıyorum. Benim bardağım büyük olduğu için yani bir bakayım şöyle. Bu kadarı yeterli gelecektir. Bir su bardağı kadar oluyor arkadaşlar. Bunu şöyle ekliyorum. Üzerine de bir paket krem şantimizi, toz krem şantimizi ekliyorum. Sizde de var mı böyle ya da seviyor musunuz? Ben pasta yapmayı çok seviyorum. Bilmiyorum, çok zevk alıyorum açıkçası. Siz alıyor musunuz ya da seviyor musunuz? Ya böyle küçüklüğümden beri çok severim. Normalde sadece işte canım istediği zaman yapardım. Artık doğum günlerinde de yapıyorum ve efsane oluyor arkadaşlar. Tam böyle butik pastası gibi oluyor. Şunu da kapatayım. Hatta kanalımda öyle bir sürü de videom var. Bulursam bu arada buraya da koyarım. Çünkü fotoğrafları ister istemez bazen silebiliyorum. Çünkü telefonda bayağıca bir yer kaplıyorlar. Video falan da olunca. Şimdi artık o zaman ben bu güzelliği çırpıyorum ve hemen sizlerin karşısına geliyorum. Evet, ben krem şantimi çırptım ve geldim. Artık o aşamaları göstermiyorum çünkü herkes biliyor. Şöyle şu kıvama geldiği zaman gönül rahatlığıyla arkadaşlar çırpma işlemini bitirebilirsiniz. Artık bunları, bunları değil bunu, <laughs> krem şantimi artık buzdolabına atıyorum. Biraz dinlendiriyorum. Bu aşama bence pastada en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü üzerini de krem şantiyle kaplayacağımız için bayağıca bir e, donması gerekiyor bence. Yani ben buna inanıyorum açıkçası. O yüzden de böyle pasta işlerinde en başta e, krem şantimi hazırlıyorum ve buzdolabına atıyorum. Artık o zaman bu güzellik buzdolabına dinlenmeye gidiyor. Biz de pasta kremamızı hazırlamaya geçiyoruz. Ben yeniden geldim. Söylediğim gibi şimdi pasta kremamı hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle tekrardan sizlere göstereyim. Ben bunu kullanıyorum. Şurada da bakın. Şöyle bir buçuk su bardağı süte ya da soğuk su olması gerekiyor. Evet, soğuk suya ihtiyacımız varmış. Ay, bu da düşüyor. Şimdi hemen toz karışımımızı şöyle alıyorum. Bakmayın böyle yani işte e, zormuş gibi gözüküyor ama videolarda aslında öyle gözüküyor. İnanın yani ben bunu videosuz bir şekilde yapsam maksimum yani on dakikamı alır. O derece söyleyebilirim. Gerçekten çok hızlı oluyor ama videolarda tabii ister istemez işte konuşuyoruz, anlatıyoruz. Bazen uzatıyorum lafı. <laughs> Haklısınız yani sıkılıyorsanız da. Ama ne yapayım, seviyorum vallahi sizinle konuşmayı. Güzel oluyor yani. Bir buçuk su bardağı süt ekliyorum.
Bu kadar yeterli. Şimdi bu güzelliği de arkadaşlar ben çırpıp hemen sizlerin... Ay sesime ne oldu? <laughs> Çırpıp hemen sizlerin karşısına geliyorum. Pastacı kremamı da hazırladım ve geldim arkadaşlar. Bakın şöyle sizlere göstereyim. Yani krem şanti aslında çok benziyor. Bilmiyorum, farkını çok anlamış değilim. Ama ben arasına pastacı kreması, biraz da krem şanti ekliyorum. Üzerinde tamamen krem şanti ile kaplıyorum. Şimdi artık bu güzelliği de biraz dinlendireceğim. Ben de o aşamada muzu doğrarım. İşte fındıkları robottan geçerim. Sonrasında pasta banımı da biraz sütle ıslatırım. Bu güzellik de biraz buzdolabına dinlenmeye gidiyor. Bu arada arkadaşlar size ben fındıkları da göstereyim şöyle. Yani rengi bu şekilde. Ay düşme. Bakın şöyle. Yani normalde vallahi yalan yok. Çiğ fındık bu arada. Kavururdum. Hatta şu kabuklarını da bu şekilde sıyırırdım. Ama çok üşendim. O yüzden bu şekilde kullanmaya karar verdim. Yani böyle de güzel oluyor. Eğer mesela üzerini süsleyecekseniz ama kesinlikle o dediğim işlemi yapın ki böyle fındıklar beyaz beyaz gözüksün, daha da lezzetli olur. Ben zaten robottan geçireceğim için çok fazla önem vermiyorum. Dediğim gibi yani işte herhangi bir doğum gününde falan yapsam daha da özenirdim ama bunu hemen yiyeceğiz yani. <laughs> O yüzden çok da özenmeye aslında gerek yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bu şekilde pasta banımı aldım. Daha gerçi ben muzları da doğramadım. Ee, hemen bir kaba süt alacağım ve pasta banımı ıslatmaya geçeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zaten izlediğiniz ama tekrar edecek olursak ben pasta banımı sütle ıslattım. Muzları da doğradım. Şimdi şöyle robotuma fındıklardan alacağım. Bu kadar yeterli. Sonrasında da robottan biraz geçeceğim. Çok fazla böyle ufaltmayacağım arkadaşlar. Yani o ağza da gelsin istiyoruz açıkçası. O şekilde hemen robotumdan da fındıkları çekip hemen geliyorum. Evet, ben fındıklarımı robottan çektim ve geldim. Yani demek istediğim büyüklük bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de toz halleri de var ama şöyle büyük büyük parçaları da var. O zaman artık ben krem şantimi de pastacı kremamı da dolaptan çıkartıyorum ve bu güzel pastamızın hazırlanışına geçiyorum. Ve ben yeniden geldim arkadaşlar. Pastamı tamamladım. Artık bu güzellik buzdolabına soğumaya gidiyor. Sizlerle de son olarak serviste görüşüyoruz. Ve tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Benim muzlu fındıklı pastam servise hazır. Buzdolabında çok da güzel bir şekilde dinlendi. Çok da güzel oldu. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Koca bir dilim tercih ettim. Şöyle bakın.
O kadar lezzetli oluyor ki dediğim gibi yani ben mutfakta işte şu olmadan olmaz, bu olmadan olmaza karşıyım. Evinizde hangi malzemeniz varsa, nasıl istiyorsanız, nasıl seviyorsanız, ekonominiz artık hangisine uyuyorsa arkadaşlar o şekilde malzeme tercih edebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde hazırlamak istedim. Artık videomu da kapatmak istiyorum. Bugün de sesim kısılıp duruyor. <laughs> Nedenini bilmiyorum. Galiba çok konuşmaktan. Dediğim gibi artık videomu da kapatayım. Sizleri de sıkmayayım arkadaşlar. Şöyle pastamı ama son bir kez de şöyle göstereyim o zaman. Artık dediğim gibi videomun sonuna geldim. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.